Herkese merhaba. Bugün e, klasik günlük bir yaz makyajı yapacağım. Böyle ışıl ışıl, bronz bronz bir makyaj olacak her zaman olduğu gibi. Aynı zamanda yeni fırçalar aldım ve bu fırçalar inanılmaz renkli ve eğlenceli fırçalar. Onları da denemek istiyorum. Nasıl, güzel mi, tüyleri yumuşak mı? E, aynı zamanda yeni fırçalarımı da denemiş olacağım. Umarım video hoşunuza gider. Eğer merak ediyorsanız hemen makyaja geçelim. Cildime bir baz tarzı bir şey uygulayacağım. Bu S P F on beş içerdiği için Rimmel London'ın InstaFlawless isimli bazını kullanacağım ben. Bunu normalde tek başına kullanıyorum. Çünkü hani bronzer kullanacaksam ya da allık falan kullanacaksam tutunması için bir ten ürünü kullanmanız aslında şart oluyor. Bu arada fırçalarımı göstermedim. İlk önce onları göstereyim. Fırçalar şu şekilde. Gerçekten çok tatlılar. Diğer bir fırçam. En çok buna bayıldım bu arada. Balık şeklinde. Bunları Instagram'da mutlaka görmüşsünüzdür. Ve şöyle göz fırçaları var. Bunları nereden aldığımı mutlaka aşağıya, aşağıya linklerini ekleyeceğim. Nereden aldığımı göreceksiniz. Şimdi birazcık B B krem uygulayacağım. Özellikle burun ve alın bölgeme. Garnier'in B B'sini kullanacağım ben. Bu fırçalar arasında bir fondöten fırçası yok. E, pudra fırçası var. Şu belki fondöten fırçası olarak yapıldı ama kullanmayı düşünmüyorum. Ama şu balık fırçayı fondöten fırçası olarak kullanıyorlar. Gördüm. O yüzden şimdi ben o şekilde kullanacağım. Bence uygulaması gayet güzel. Hani çok kolay böyle yaymış oluyorsunuz. Çok sevdim. Zaten eğlenceli de bir fırça. Kullanırım diye düşünüyorum. E, bu arada yumuşaklığı ve kılları muhteşem. Şimdi kaşlarımı doldurmak istiyorum. İlk birazcık tarayacağım. Şu an elimdeki kaş farı en koyu far. Fakat sanıyorum ışıktan o bile çok açık görünüyor. Kapatıcı uyguluyorum. Age Rewind. Çok yoğun uygulamayacağım bunu da. Şu fırçayı kullanacağım. Bence fırça çok ürün emmiyor. İlk izlenim olarak onu söyleyebilirim. Şimdi pudrayla çok küçük sabitleyeceğim.
Şimdi tüm yüzüme pudramı uyguluyorum yine bu fırçamla. Bu arada tatil nasıl geçiyor? Ben denize dahi gidemiyorum havanın ısısından dolayı. Sanırım her yer sıcak ama Antalya'nın sıcağını burada yaşamayan bir insana nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Korkunç bir şey. E, suratım falan böyle alev alacakmış gibi hissediyorum. Dışarı adımımı atamıyorum yani. Şimdi göz makyajına geçiyorum. Maybelline Color, Maybelline Color Tattoo kullanacağım. On and On Bronze bence yaz için muhteşem bir ürün. Ben senelerdir kullanıyorum bunu. Aynı zamanda bir tane palet aldım. Bugün buradaki bu ışıltılı renkleri kullanacağım. Bu pembe fırçaların, yani bunlar sadece göz fırçası ve bunları çok daha fazla beğendim. Şimdi farı deneyelim. Şimdi mat bir far alıyorum. Birazcık bronzerıma batıracağım fırçayı. Şimdi kirpik diplerime biraz daha koyu bir kahve kullanacağım. Şuradaki rengi. Yani farın pigmentasyonu falan harika. Fiyatı çok ucuz olmadığı için de çok kötü bir ürün olacağını düşünmeyerek aldım açıkçası. Hatta markasının Anastasia Beverly Hills olduğunu bile aldıktan sonra fark ettim. Ben normal bilmediğim bir markanın far paletidir falan diye düşündüm. Hiç bakmamıştım ismine. Şimdi göz altıma bu açık kahveyi kullanacağım. Yalnız far paletine bayıldım. Renkleri inanılmaz güzel. Ama hani sağlık açısından bir problem vesaire oluşturma ihtimali var tabii ki. Çünkü e, yani burada arkada yazan içerik muhtemelen o da kopya. Şimdi ışıltılı altın rengini biraz daha göz içlerime uyguluyorum. Maskaramı uyguluyorum. Maskaramı uyguladım. Şimdi bronzer kullanacağım. Bu fırçayı kullanabilirim sanırım bunun için. Minnoş değil mi fırçalar ya? Bayıldım.
You came along, couldn't look away. Somehow you turned
Allık uygulayacağım. Allık olarak böyle krem bir allık kullanacağım. Bu H and M'in Coral, Coral Blush.
And since you've been gone, there's no peace of My foolish heart.
Böyle biraz da güneşten yanmışım gibi bir efekt olsun. Önce krem aydınlatıcı kullanacağım. Daha sonra da pudrayla üzerinden geçeceğim.
No matter what I do, I'm still gonna be dreaming of you. No matter who I try to love, it's always you I'm thinking of. No matter what I
Ya yazın da bu ışıltı bence çok güzel oluyor. O yüzden çok ağır makyaj yapmıyorsanız böyle bol bol uygulayabilirsiniz aydınlatıcıyı.
dancing on the wall.
Şimdi ruj uygulayacağım. Şöyle yine aynı yerden ben rengarenk, yani bir pakette daha doğrusu şu şekilde mat rujlar satılıyordu. Gerçekten bir sürü rengi var. Bunları Instagram'da mutlaka fotoğraflayıp koyarım olmazsa ya da başka bir videoda swatchlayabilirim. Bu videoda biraz imkansız olacak ama yapıları, duruşları falan çok güzel. Fakat bunların yine dediğim gibi hani Çin üretimi şeyler olduğu için e, kokuları falan çok kötü. Hani kullanabilir miyim, kullanır mıyım bilmiyorum. Denemek için aldım fakat e, zaten birkaç tane de haber çıktı bunların çok zararlı olduğuna dair sağlığa. O yüzden çok böyle hani önere önere açıkçası yapmayacağım. Şu an bu videoda kullanacağım rengini göstermek için fakat dediğim gibi çok sağlıklı olmadıklarını duydum. Hepsi için geçerli mi bilmiyorum. Ama fırçaları gönül rahatlığıyla tabii ki alabilirsiniz. Ben şimdi sıfır dört rengini kullanacağım. Böyle koyu bir kırmızı. Zaten gözümüzü çok boş bıraktık. O yüzden bence kırmızı ruj kullanabilirim bu makyajda. Bu koyu bir kırmızı. Yani benim anladığım kadarıyla. Bakalım nasıl duracak. Dediğim gibi kokuları gerçekten çok kötü.
No, no, still gonna be dreaming of you.
Görüyorsunuz opaklığı falan muhteşem.
Head, another town and night.
Rujun rengine, opaklığına falan bayıldım. Birazcık kuruyacak ve kalıcılığı da muhteşem. Dediğim gibi daha önce denemiştim. Yapı olarak, kalıcılık olarak, renk olarak hiçbir problem yok. Şu rengi de çok merak ediyorum. Ve benim unicorn <laughs> fırçalarla yaptığım makyaj böyleydi.
No matter what I do, I'm still gonna be dreaming of you. No, no, no.
Umarım makyajı ve bu videoyu ve fırçaları beğenmişsinizdir. Dediğim gibi fırçaların linklerini aşağıya koyacağım. Çünkü mutlaka sorun olacak. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki <laughs> videoda yeniden görüşürüz. Hoşçakalın.